Kayıt da yapacağım. Şimdi kimya ve elektrik 4 kısmındayız arkadaşlar. Lityum iyon pilleriyle başlayacağız. Burada özellikle cep telefonlarımızda, kameralarda, dizüstü bilgisayarlarda şarj edilebilir arkadaşlar lityum pillerini kullanıyoruz. Şarj edilebilir. Lityum anot olarak tercih ediliyor. Anotta yükseltgenme oluyor, lityum yükseltgeniyor. Katotta ise genelde titanyum sülfür ya da vanadyum oksit bileşikleri arkadaşlar katot elektrot olarak görev alıyor. Buradaki yani bizim için kazanımlarda en önemli nokta şu. Bunların şarj edilebilir olması arkadaşlar. Çünkü bu tepkimeler tersinir. Yani denge tepkimeleri olduğu için şarj edilebilir tepkimelerdir diyoruz. Pilleri şarj edip tekrar kullanabiliyoruz. Şimdi daha önce de anlattığımız elektrot potansiyelinden bahsetmiştik. Etkileyen faktörlerden bahsedeceğiz. Standart şartlarda standart E0 pil dediğimiz potansiyel arkadaşlar 25 santigrat derecede, çözelti derişimleri birer molar olmak şartıyla gazlar için basınç neydi? 1 atm şeklinde ise biz E0 pil değerini bulabiliyorduk. Tabii ki şartları değiştirirsek potansiyel de değişir. O yüzden burada da gördüğümüz gibi demek ki elektrot potansiyeli, sıcaklık, varsa gaz elektrot arkadaşlar basınç veya çözeltinin derişimine bağlıdır diyebiliriz. Şimdi pili çalıştırdıkça anotta bir aşınma olduğu için çözelti derişimi artar. Katotta ise çözelti derişimi arkadaşlar azalır diyoruz. Çünkü katotta indirgenme gerçekleşiyordu. Ve zamanla pil potansiyeli azalıyor dedik. Sıfır olduğunda da dengeye ulaşıyor. Şimdi dengede gördüğümüz Le Chatelier ilkesinden yararlanarak burada arkadaşlar dengeyi ürüne kaydıran, yani ürünler lehine bozulduğu zaman, denge sağa kaydığı zaman her halükarda E0 pil değeri artar diyeceğiz. Pil potansiyelini arttırırken girenler lehine bozulduğu zaman arkadaşlar tam tersi girene kaydığı zaman E0 pil değerimiz de azalır. Yani yapılan etkileri bu gözle bakıp azaltır diyeceğiz. Potansiyel sola kayıyorsa azalacak, sağa kayıyorsa artıracak. Bu mantıkla bakın hemen etkinlik 1'de çinko anot, gümüşte katot olacak şekilde bir elektrot galvanik hücremiz var. Arkadaşlar gümüş derişimini arttır diyor. Gümüş nerede? Girende. O zaman gümüşü artırırsam denge ne tarafa kayar? Ürünlere kayar. Yani hücre potansiyeli ne olur? Artar. Peki çinko derişimini, yani aslında demek istediği şu, anot derişimi arkadaşlar. Başka bir ifadeyle. Anot her zaman üründe. Şurası anot kabı çözeltisi, bu da katot kabı çözeltisi. O zaman anot derişimini artırırsam, çinkoyu artırırsam denge ne tarafa kayar? Sola kayar. Yani pil potansiyeli azalır.
Evet, bu da çok önemli. Anota su eklersem çinko derişimini azaltmış oluyorum. Yani dengeyi ne tarafa kaydırırım? Sağa kaydırırım arkadaşlar. Pil potansiyeli artar. Bu da genelleyebiliriz. Anota su eklenmesi pil potansiyelini arttırır diyebiliriz arkadaşlar. Üründe potansiyel düşmüş olacak. Amacımız zaten şu olmalı. Anot derişimini düşürmek, katotu arttırmak arkadaşlar. Katot derişimini arttırırsam o zaman E0 pil değerim tabii ki ne olur? Artar. Peki katoda su eklersem katotta gümüş var. Gümüş derişimi ne olacak? Gümüş derişimi azalacak. O zaman denge ne tarafa kayar? Sola kayar. Yani pil potansiyeli azalır arkadaşlar. Evet, burada da kullandığım Nernst eşitliğimiz var özellikle. Nernst eşitliğine göre arkadaşlar şu bildiğiniz 1 molarlık çözeltiler için bulduğumuz E0 hücre değeri 0,0592 sabit sayımız. Bunu yerine göre 0,0559 veya 0,06 alabiliriz. Bize bir şey söylenmiyorsa bu değeri alırız. N burada alınan ya da verilen arkadaşlar elektron sayısının molü. QC ise ürün bölü giren. Yani aslında bu ne demek? Üründe ne var bizim için bu pil tepkimesinde? Anot derişimi bölü katot derişimi diyebiliriz. Tabii ki dengede gördüğümüz karesi, kübü, üstlerini de arkadaşlar üstlerindeki sayıları da dikkate alacağız. Katsayılarını da dikkate alacağız. Evet, buradan E hücre değerini hesaplayabiliyoruz. Şimdi örnek 1'e bakalım. Bize verilen örnekte çinko anot arkadaşlar. Çinko anot olduğuna göre çinko ne yapacak? Yükseltgenecek. Hemen bakalım. Çinko burada ne yapmış? İndirgenmiş. O zaman bunun tersini alacağım. 0,76. İsterseniz şöyle yazalım. E0 hücre değerim E0 yükseltgenme ile E0 indirgenmenin toplamı. Peki E0 hücresini bulalım. Yükseltgenmiş halini bunu 0,76. İndirgenmiş şekli zaten verilmiş arkadaşlar. Bu da eksi 0,25. Buradan artı 0,51 volt çıkıyor. Şimdi Nernst eşitliğini yazıyorum. E hücreyi bulacağım. E0 hücrem 0,51. Bakın formülü yazıyorum. 0,0592. Kaç elektron alıp verildi bakın? 2. Logaritma KC. KC ya da QC. Ürün anot bölü katot. Arkadaşlar 0,001 bölü 0,1'den. Şurası ne çıkar bakın?
10 üzeri eksi 2. Şimdi logaritma 10 tabanında 10 üzeri eksi 2'den şunu başa alıp çarparsak arkadaşlar 0,51 eksi artıya dönüşür. 2 çarpı 0,0592 bölü 2'den şu ikiler birbirini götürür. Doğal olarak ikisinin toplamı bize 0,5692 volt değerini vermiş olur arkadaşlar. Bir şeye dikkat etmenizi istiyorum. İki tarafın derişimleri 1, 1 veya 0, 1, 0, 1 olsaydı o zaman 0,51 değerini bulacaktım. Anot daha çok küçülmüş, çinko azalmış. Yani denge sağa kaymış. O zaman E pil değerim ne olur? Artar. 0,51'den büyük çıkması lazım. Bakın daha küçük olan değerleri burada direkt zaten eleyebilirsiniz. Sadece bir şıkkı eleyebiliyorum. Yani mecburen en azından yaptığınız işlemin doğru olup olmadığını buradan kontrol edebilirsiniz. Evet bakın ÖSYM'nin 2016'daki sorusu da aynı şekilde. Krom ne burada? Anot. Demir de katot olarak görev almış. O zaman anotta ne oluyordu? Yükseltgenme. Şunun tersini alırım. Artı 0,744 volt. Peki katotta indirgenme olacak. Aynen bu değeri alacağım. 0,040. Buradan arkadaşlar E0 hücre değerim toplarsam ne yapıyor? 0,704 volt. 0,704 voltum çıktı. Peki E pili arıyorum. 0,704 eksi, hemen zaten bana birinci şıkta bunu sormuş. Standart potansiyelim doğru. Ve zamanla pil potansiyeli ne yapacak? Dengeye yaklaştıkça potansiyel azalacak. Bakın ÖSYM'nin bu 2013'te ve 2016'da aynı bakın önerme üzerinde sormuş. Peki 0,704, 0,059 almış. Şurada bakıyorum. Bunu bu şekilde almamı istiyor. Kaç elektron alıp verdi? 3. Logaritma KC. Şimdi anot, burada anot kim? Krom. 0,1 bölü 0,01. Arkadaşlar şu değer ne çıkar? 10 mu çıkar? Logaritma 10 tabanında 10 da 1'e eşit olduğu için o zaman cevabım ne olacak? Direkt bakın 0,704 eksi 0,059 bölü 3. O da doğru olur. Yani cevabımız burada E seçeneği çıkacak arkadaşlar.
Evet, işlemlere dikkat etmeliyiz özellikle. Şimdi bakın aynı şeyi burada etkinlik 2'de toparlayalım. Bütün her şeyi sormuş. Çinko anot, bakır da katot. Çünkü çinko yükseltgenmiş, bakır da indirgenmiş. Katotta indirgenme, anotta yükseltgenme oluyordu. Birinci kap dediği anot kabına su eklersem. Evet, artık öğrendik. Anota su eklersem pil potansiyeli ne yapması lazım? Artması lazım. Anot kabında kim var? Şurası anot kabı oluyor her zaman üründe. Şurası da katottaki derişim arkadaşlar. O zaman çinko derişimim azalacak. Çinko azalınca denge ne tarafa kayacak? Sağ ürüne kayacak. Hücre potansiyeli de artar deriz. Peki katot kabına su eklersek, katota su eklersek arkadaşlar bakır derişimini azaltmış oluruz. Yani bakırın azalması dengeyi sola kaydırır, pil potansiyeli de azalır deriz. Bakın tersi etki yapıyor. Evet, diğer bir yol, şöyle yine denklemi yazayım, gözümüzün önünde dursun. Bakır artı 2 ve bakır katısı şeklinde. Arkadaşlar çinko artı 2'yi arttırmak, yani başka bir tuz ekleyip çinko derişimini arttırırsak, çinko artarsa ne olur? Çinkoyu arttırırsam anot derişimi artar, denge girenlere kayar, hücre potansiyeli azalır arkadaşlar. Peki bakır artı 2 derişimini artırırsam, bakır artı 2 artarsa, bakır neredeydi? Girenlerde. O zaman dengeyi ürüne kaydırır, pil potansiyeli artar. Şimdi bir şeye dikkat etmenizi istiyorum. Bizim anot kabımızın derişimi şurası 1 molardı. Diğerinin derişimi de 1 molardı arkadaşlar. Yani standart bir çözelti. 1 molarlık anot kabına 0,1 molarlık bir çözelti eklersem, hatta bazen işlemli sorularda hacmini de veriyor. M1 V1, M2 V2, M son V sondan arkadaşlar son derişimini hesaplamanız lazım. Burada hacim vermediği için şundan eminiz. 1 molar 0,1 eklersem ne olur? Başlangıca göre çinko derişimi azalır arkadaşlar. Peki çinkoyu azaltırsam denge ne tarafa kayacak? Sağa kayacak değil mi? Ürünlere kayacak. Doğal olarak pil potansiyeli artacak arkadaşlar. Aynı mantıkla 1 molarlık bakır sülfata 2 molarlık çözelti ekliyorum. Yani arada bir değer çıkacak. Mesela 1,5 molar olsun. Başlangıca göre bakır derişimi ne olur? Artar. Bakırı artırırsam denge ne tarafa kayar? Ürünlere kayar ve pil potansiyeli de artar deriz.
Başka bir yol da arkadaşlar, derişimi değiştirmenin bir yolu da burada çinko ile sülfürün reaksiyona girip suda az çözünen, çözünmez demesi o, bir tuzun oluşması arkadaşlar. Yani dolaylı yoldan çinko derişimi ne olur? Azalır. Şimdi bizim çinkomuz bakır artı 2 çinko denklemimiz şuydu. Çinko artı 2 idi. Arkadaşlar çinko derişimini küçültürsem denge ne tarafa kayacak? Yine ürünlere kayacak. Denge ürüne kaydığı için anot derişimini azaltmış oluyorum. Pil potansiyeli artar. Aynı mantıkla bu kez bakır artı 2'yi sodyum sülfürden gelen sülfürle çöktürürsem arkadaşlar, bu kez bakır derişimi azalır. Değil mi? Bakır derişimini azaltmış oluyorum. Bakır azalırsa denge ne tarafa kayar? Girenlere kayar. Pil potansiyeli de azalır deriz. Bakın bütün etkileyebilecek yöntemleri sıralamış olduk. Evet. Örnek 3'e bakalım. 98 sorusu arkadaşlar. X çözeltisine Y metali daldırıldığında metalin aşındığı. Peki hatırlayalım. Aşınma oluyorsa demek ki Y buradaki çözeltideki katyondan daha aktif demektir. Yani elektron verme eğilimi daha yüksek, daha aktif. Yanlış olanı sormuş. Arkadaşlar aktif olan ne oluyordu? Y anot. Pasif olana da katot diyorduk değil mi? Elektron verme eğilimi büyük olan anot, indirgenmesi küçük. O zaman bizim Y anot, X de katot olacak. Peki bakıyorum Y X'ten aktif. Doğru. Anotta ne olur? Yükseltgenme olur. Hemen anot tepkimesini yazalım. Y'den Y artı 3'e. 3 elektron vererek yükseltgenecek. Nereden anladım Y artı 3'ü? Bakın şurada görüyorum. Bu da X artı 2. Katotta ise X artı 2, 2 elektron alıp X katısına dönüşecek. Elektronları eşitlemek için bunu 2 ile bunu da 3 ile çarpıyorum. Yani bakın 2y artı 3x artı 2 denklemimiz 2y artı 3, 3x şeklinde katı birikmiş olacak. Yani E şıkkımız doğru oluyor bakın. Peki Y artı 2 artı 3 derişimini arttırırsam, Y artı 3 nerede bakın üründe. Yani anot derişimini arttırırsam denge ne tarafa kayar? Sola kayar. Pil gerilimi ne olur arkadaşlar? Azalır. Anot derişimini küçültmeye çalışmalıyım her zaman pil gerilimini arttırmak için. Cevabımız B şıkkı olur. Tabii ki pilde Y'nin kütlesi azalır. Anotta aşınma olur. Katotta ise toplanma olur. Doğrudur.
Pilde ikinci kapta yükseltgenme, anot bakın, yükseltgenme, katotta da indirgenme olur diyoruz. Üçüncü örneğimizde çözmüş olduk. Evet. Son olarak arkadaşlar burada bir sorumuz daha var. Bakın kalay ve bakır. Kalay anot, bakalım ne diyor bize soruda? Kalayın yükseltgenme potansiyeli ve bakırın yükseltgenme potansiyelini vermiş. Arkadaşlar yükseltgenme potansiyeli büyük olan kalay bakırdan nedir? Daha aktif. O zaman standart potansiyeli 0,48 volt olarak verdiğine göre biz buradaki işlemi yapalım. Yani anot ve katot hücresi için kalay, kalay artı 2'ye gidecek. Kalayın derişimi ne? Kalayın olduğu derişim şurası 1 molarlık çözelti. Bakır artı 2'de arkadaşlar bakır katısı şeklinde pil tepkimesini yazıyorum. Bunun derişimi de 0,1 molar arkadaşlar. Şimdi burada E pil değerini soruyor. E0 pil değerim 0,48 vermiş zaten. Eksi 0,06 almamızı istemiş. Peki N ne? 2 elektron alışverişi var. Logaritma Kc için anot bölü katot diyorum. Yani anot derişimim ne arkadaşlar? 1. 1 bölü 0,1 mi? 1 bölü 0,1 ne yapar? 10. 10 tabanında 11 olduğuna göre 0,48 eksi 0,03 bizim E pil değerimizi verir. Yani 0, artı 0,45 volttur deriz arkadaşlar. Dördüncü örnek için. Ürün bölü giren yaptığımız için 1 bölü 0,1'den değerimizi çıkarmış olduk. Peki sıcaklık nasıl etkiliyor arkadaşlar? Neydi? Sıcaklık egzotermik ısı veren bir olaydı. O zaman Le Chatelier prensibine göre sıcaklığı artırırsak denge ne tarafa kayar? Girenlere kayar arkadaşlar. Girenler lehine bozulur diyoruz. Evet, girenler lehine bozulur. Hücre potansiyeli de ne olur? Azalır. Sıcaklığı artırırsam denge bu kez azaltırsam denge ürünlere kayar arkadaşlar. Ürünler lehine bozulur ve hücre potansiyeli artar. O yüzden pilleri biz buzdolabında mesela saklamaya çalışırız. Soğutarak arkadaşlar potansiyelini artırmış oluyoruz.
Evet, basınç nasıl etkiler? Basınç için arkadaşlar bir tanesinin gaz elektrot olması gerekiyor. Örneğin buradaki pilde bakın hidrojen elektrot var. Basıncını artırırsam denge ne tarafa kayacak? Ürün lehine bozulacak ve hücre potansiyeli artar deriz. Peki basıncı azaltırsam bu kez denge girenler lehine kayar ve hücre potansiyeli de azalır arkadaşlar. Tabii ki gaz elektrot yoksa böyle bir şey olmasının mümkünatı yok. Etkilemez diyebiliriz böyle bir durumda. Evet, şimdi burada özellikle üzerinde duracağımız nokta neydi? Elektrotun kütlesine bağlı değildi, değil mi? Elektrot kütlesi diyoruz. Veya neydi? Yüzey alanı, elektrotun yüzey alanı. Bunları daha önce söylemiştik. Yüzey alanına. Bir de arkadaşlar çözelti hacmine. Çözelti hacmi bir şartlı derişim sabitse. Derişim farklıysa tabii ki etkileyebilir. Çözelti hacmi hücre potansiyelini değiştirmez diyoruz. Evet, hücre potansiyelini etkilemez. Şimdi derişim hücreleri dediğimiz hücrelerimiz var. Elektrotları aynı. Bakın ikisi de bakır elektrot. Ama çözelti derişimi farklı olan hücreleri arkadaşlar derişim pili diyoruz. Ve burada bakın derişimi küçük olan, derişimi şöyle yazalım, az olan anottur diyeceğiz. Büyük olan da katot olacak arkadaşlar. Şimdi amaç şu. Derişimleri eşitlemeye çalışıyoruz. Bu sebepten dolayı küçük olanın derişiminin artması gerekiyor. O yüzden anotta ne olur? Aşınma olacağı için bakır derişimi artarken ikinci kapta arkadaşlar bakır derişimi ne olur? Katotta indirgenme ile azalır. Ve birbirine eşit olduğu anda bu pil artık çalışmaz arkadaşlar. Eşitlendiği anda çalışmaz diyoruz. Evet, bakın görüyoruz. Birinci kapta ne oldu? Yükseltgenme. İkinci kapta ise indirgenme reaksiyonu gerçekleşti. Birinci kaptaki elektrotumuz derişimi küçük olan anot oldu. İkinci kaptaki elektrotumuz ise katot elektrot oldu arkadaşlar. Evet, burada görüyoruz. Üründe yazdığımız anot oluyor. Girende yazdığımız katot arkadaşlar. O yüzden Nernst eşitliğini kullanarak yine işlemleri yapacağız. Evet, seyreltik olan anot, derişik olan katot olduğu için bu şekilde seyreltiyi derişiğe bölerek işlem yapabiliriz. Evet, eşit olunca pil çalışmaz dedik. Çünkü derişim farkı iki tane hücre arasındaki farkı arttıkça arkadaşlar ne kadar büyük olursa pil potansiyeli de o kadar büyük olur. Biraz önce söylediğimiz anotu azaltıp katotu arttırdığımızda E-pil en yüksek değeri vermiş oluyor.
Evet, etkinlik 3'e bakalım. Etkinlik 3'te bakın bize aslında hani hepsini bir toparlayarak görmüş olacağız. Derişim pilinde de. Hangisi anot? Bakın küçük olan anot, büyük olan katot. Yani birinci kap anot diyeceğiz. İkinci kap arkadaşlar katot oluyor. Peki elektrotların kütlesi nasıl değişir? Birinci kapta arkadaşlar, birinci kap ters yazdım değil mi? Şuraya beni uyarmadınız. Birinci kapımız katot dedik. İkinci kap anot arkadaşlar. Birinci kapta toplanma olacak. Yani gümüş artı katısı gümüş katısına dönüşecek. O yüzden elektrodun kütlesi ne olur? Artar. İkinci kaptaki elektrot kütlesi arkadaşlar ne olacak? Azalacak. Aşınma olacak ve azalır diyoruz. Evet, anot ve katot hücre denklemini yazın demiş. Şimdi anotta ne oluyordu? Aşınma. Gümüş, gümüş artı şekliyle dönüşecek. Bunun derişimi neydi arkadaşlar? 0,01 molar. Katotta ise aynı gümüş artı elektron alıp gümüş katısını oluşturacak. Burada da derişimimiz 1 molardı arkadaşlar. Evet, alt alta topladığımızda şu gümüşler birbirine götürdüğü için gümüş artı 1 molarlık, gümüş artı 0,01 molar şeklinde görebiliriz arkadaşlar. Peki şematik olarak nasıl gösteririz? Anot ikisi de gümüş olacağı için gümüş, gümüş artı hemen derişimini yazıyorum. Anotun derişimi neydi? 0,01 molar. Tuz köprüsünü çiziyorum. Gümüş artı, onun da derişimi 1 molardı ve gümüş katısı şeklinde gösterebiliriz. Evet, elektron nereden nereye akıyordu arkadaşlar? İkinci kaptan birinci kaba değil mi? Yani anottan katota doğru akar diyoruz. Elektrodun akış yönü. Peki tuz köprüsünde anyonlar nereye gidiyordu arkadaşlar? Anoda, yani ikinci kaba gidecek. Katyonlar ise katoda gidiyordu. O zaman o da birinci kaba gidecek arkadaşlar. Evet. Pil potansiyelini hesaplayın demiş arkadaşlar. Hemen şöyle yazalım. E pil değerim. Burada başlangıçta ikisi de arkadaşlar gümüş olduğu için 0. E0 değerim 0,0592. Bir tane elektron alışverişi var. Logaritma seyreltik olan ne? 10 üzeri eksi 2. Derişik olan 1. O zaman şu 2 ile çarptığımda E pil değerimi artı arkadaşlar 0,0592'den ne olur? 0,1184 volt şeklinde bulabiliriz arkadaşlar. Evet.
Şimdi birinci yarı hücremiz neydi? Katot arkadaşlar. Katota başlangıçta 1 molarken üzerine 0,1 molarlık çözelti eklediğimizde gümüş derişimi ne olur? Azalır. Yani burada gümüşün derişimi azaldığı için arkadaşlar girenlerde katot şu tarafta anottu değil mi? Şöyle de yazabiliriz. O zaman gümüşün derişimi azalırsa denge ne tarafa kayacak? Sola. Pil potansiyeli azalır diyebilirim. Peki ikinci yarı hücreye su eklersem, yani anota su eklersem ne olur? Su eklenirse tabii ki pil potansiyeli artar arkadaşlar. Anota su eklersem pil potansiyeli artar. Evet. İkinci yarı hücreden bir miktar çözelti alınırsa diyor. Arkadaşlar çözeltinin hacmine bağlı değildi. Pil potansiyeli ne yapmaz? Değişmez. Hiçbir şekilde burada etkilenmez diyebiliriz. Evet, bakın konuyu bitirdik.